Karakolda hepsini adını yazdırayım. Karakolu sikeceğim. Sen karakolu mu sikeceksin? Bak bak senin sesini komiserler duyuyor burada ha. Karakolu mu sikeceksin? Ta- Tamam sen karakolu mu sikeceksin? Bir daha söyle bakayım ne yapacaksın karakolu?
Ey Neredesin bacım? Neredesin? Kötü yola mı düştün? Yolda mı kaldın? Oy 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 oy. Ey bacım, sanki dersin hey arabam. Maşallah azılı canavar gibisin. Zaten seni aldığım gün Şeyh Efendi'ye okuttuğum bıçakla çift boynuzu adak kesmiş ve kanından lastiğine plakana kafama bolca sürmüştüm. Allah seni nazardan korusun. Sen daha çok ana baba yiğitleri ağlatır, bebeleri yetim edersin. Sen çık yola hiç acıma, ez ana baba yiğitleri, gençleri, kana bula her yere, yetim bırak bebeleri. Oy oy. Yaşın yetmiş seksen olabilir, fakat kaportan gıcır gıcır, seni gören yeni sanır, döşemelerin modadan. Muayenen yok ama engel de yok, acelesi yok. Zaten ey arabam cepte sigara yok, param da yok. Sigortam full, lastiğin kabak, frenin patlak, kimin umurunda? Sen çık yola, analar asfaltta ağlasın, zaten konuşana deli derler. Ey arabam, kafamı kızdırma bak, seni kurdacıya satar, inek alırım, hem saparım hem de pişirir yerim. Sen çık yola, analar asfaltta ağlasın, gerisine karışma, o iş bende, sigortam full. Neredesin bacım, neredesin? Kötü yola mı düştün, yolda mı kaldın? Oy oy aman maşallah ki nazara gelmesin. Bu vahinin freni kel kabak, teli kırık, keten kopuk, yamuk yumuk. Çöl kumu böyle biterli ve bembeyaz ipekten ak kirli boyu tam dize kadar mübarek çok pis bir don.
Ee, komiserim öncelikle seni Türkiye'nin yeni bayrağı adına selamlıyorum. Ana sütü gibi tertemiz, ak ana sütü gibi bayrağın selamıyla selamlıyorum.
Aleykümselam, ne için?
Ee, komiserim siz burada yani bak devlet kurdum diyorsunuz. Ben kendim diyorum şahsım adıma sorumluluk bana diyorum, devlet kurdum diyorum. Bana gelip işlem yapmıyorsunuz. Ben diyorum ki bakın terör var diyorum, gelip işlem yapmıyorsunuz. Ben diyorum ki bakın e, uyuşturucu var, gelip işlem yapmıyorsunuz. Diyorum bak komiserim roket var, tüfek var, silah var, keleş var, bomba var. Allah var diyorum komiserim, gene gelmiyorsunuz.
Sen yüz on ikiyi ara, oraya söyle, tamam mı?
Tamam da komiserim ben oraya da görüştüm, size de görüştüm. Ayrı ayrı ses kayıtlarım var. Sizle ben defalarca görüştüm. Aynı zamanda oraya gelip bizzat da görüşme talep etmeme rağmen, aynı zamanda organize olma kaydıyla komşu şubeyle görüşme talep etmeme rağmen hiçbiri benim hakkımda işlem yapmadı. Bakın ben bile bile diyorum ki ne ben devlete burada gel yakıyorsan ben de yak, burayı da yak. Anladın mı komiserim?
Burası komşu şube değil ya.
Tamam, terör şube değil mi komiserim?
Tamam, evet.
Komiserim bu zaten terör örgütünden bahsediyorum ben.
Hangi terör örgütü?
Komiserim bu terör örgütü yeni kurulan bir örgüt. Bu terör örgütünün adını gelip siz koyacaksınız. Nasıl bir örgüt ben bilmiyorum. Bakın bu çok farklı bir örgüt. Yani e, şeyin mutasyona uğramış gibi, koronanın mutasyona uğramış gibi bir örgüt diyorum ben. Her kolu bir bacak bir yerde e, bunun bütün yapılanmaları aynı zamanda e, akraba düzeyinde şeyde gitmekte yani e, e, faaliyet yürütmekte. Bütün mahalleye kan kusturmuşlar. Benim iş yerime el koydular. Alo. Alo. Kim konuşuyor? Devlet kurdum diyorum. Gelmiyor. Devlet kurmuşlar diyorum, gelmiyor. Yok tabii şube direkt aradım. Terör verdim ya.
P T T?
P T T mi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Hangi P T T?
Nereye aradınız?
Terörle şubeyi aradım.
P T T kardeş, yanlış aradın.
Şaka yapıyorsun.
A yüz bir buyurun.
Ee, ben e, bir şey sipariş verecektim. Mal. Valla nasıl bir mal biliyor musun? Ee, böyle büyük bir mal.
Kardeşim dalga mı geçiyorsun?
Yok komiserim. Öyle bir mal var ki burada yani o kadar büyük. Şimdi ben diyorum ki ne acaba ben mi malım yoksa herkes mi?
Komiserim, bakın çok büyük, büyük bir ciddi sorun var burada. Benim sorunlarımın çözülmesi adına ben sizi tekrar arıyorum. Ay ay. Vah vah. Neredesin bacım, neredesin? Kötü yolamız için yolda mı kaldın? Ne kara yazı var alnımda, ne kara bahtım. Ey adalet bacım, benden bin bir kara cahil çıktım var vay. Üstelik tam da mektebimin mevzuni benzeri. Zındık-ı sırık-ı zırhlı hoca Şeyh Hatibil Kafirun Lisesi. Torpille mezunu ve atanmış sayısız vahiylerde numune örnek çok güzel bir vahiy.
Efendim?
Başkan selamünaleyküm, nasılsın?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim ben ofisteyim valla. Ee, hiç dönüş yapmadınız bana.
Gelmedim, sizi bekliyorum. Sen gelsin ifade bana.
Ben gelirsem ifademi alırsınız.
Yani.
Ha, ya,
Buna attığım bazı kısımdan da buna da yani resmi iş olmadığı için bir şey yapamam.
hiçbir işlem yapamaz değil mi şimdi?
Şu aşamada yapamayız.
Anladım. O zaten Muhammed abi şey yapmış bana, e, engellenmiş kendisi. Muhammed yok mu? Organize'de.
Aha.
Aradım şimdi, baktım engellemiş beni. Ben sen numara şimdi silerim abi. Benim bir tane gözlüğüm kaldı orada. Ben gelin gözlüğümü alayım da abi.
Gel buyur, nerede?
Ee, şeyde kaldı. O arabada benim bırakmadı ya böyle arabada. Neyse ben gelirim orada konuşuruz abi. Tamam, sıkıntı yok abi, merak etme, görüşürüz. Başkan yani ben anlamadım bir şey var. Şimdi ifade diye bir şey var değil mi? İfade. Şimdi ifadenin anlamı şudur. Adam anlatır olayı anlatır ama sen olayı ben anlatmadan kafana göre yazıyorsun oraya.
Uğur. Ya Uğur, bu bizim işimiz.
Ay ay. Evet, evet, neredesin bacım, neredesin? Kötü yolamın için yolda mı kaldın? Bacım, ne Türkçe anlayı vahiy, ne kurbancı zanı, ne Japonca bilir, ne Çince, ne Almanca, ne İtalyanca, ne İngilizce, ne okuması var, ne de yazması, ne kural tanır, ne de sinyal bilir. Hey! Teknoloji desem bacım, vallahi billahi bizim T C kaldır Nur Nimet. Şu lanet cinlerle kör şeytanlar hepsini cebren ve hilelerle zapt edip döviz ve faizle işgal etmiş. Özel sektöre geçmiş babacığım. Eee, vah vah, neredesin bacım, neredesin? Kötü yolamın için yolda mı kaldın?
Vallahi bacı, telepati desen meğer mekruh harammış. İşaret dilini tam deneyim derken yanlış anladı bu bedevi vahiy beni. Üste tam yüz at kırbacı yerim. Benim mübarek bol kıllı yerim harap bitap düşüp yıkık viran oldu be bacım.